Unicorn Zombie Apocalypse.
Hunger Player'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games dört map'indeyiz. Ee, bugün yanımızda kimse yok. Sadece yanımda oynamıyor ama videoda olmak istedi Halit var. Ve oyun başladı. Hoş geldin Halit. Lan
Hoş bulduk abi. Yani ben abimin kardeşiyim.
ve abinin kardeşi.
Wow!
Vay be.
Wow kim diye sorarsanız ağzını derseniz ben abisinin kardeşiyim. Ağzına sıçtık oğlum. Gel la oraya. Hadi. İyi la.
Yani bunun sayesinde bunları rotaya sokmayacağım. Bu arada
Siz rotaya sakın ağzına. Ağzına da.
abi bu bizden daha iyi.
Yok o yüzden kaçtı.
Harbi Diamond.
Diyor.
Mal gibi bizden kaçtı. Ben olsam onun yerinde gelir böyle keserdim.
Gerizekalı. Aa, nerede o? Gerizekalı. Atla oradan hemen rotaya git. Yoksa adamlar bizi oradan yer.
O tarafa gitmeyeceğim. Daha bir envanter düzeni yapmam.
<laughs> Dayanıklı olacağız herkese.
Şunu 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 şunu. Şunu şunu şöyle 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 şöyle.
<laughs> Oda süresi.
Buraya niye girdim?
Hangi rotaya gideceğiz?
Fikrim yok.
Aa, oraya gitme, oraya gitme. Allah açarlar.
Oraya gitmeyeceğim.
Evet.
Adamlar kimse yokken gidiyor burayı açıyor, kapatıyor. Bırak işte, biri gelince kapatırsın.
Biz de iki yüz elli yaptık zaten. Yani aynı teke tek kaldık. Ah Allah Allah.
Hadi nerede? Oğlum neredeydi bu ya? Şurada mıydı?
Adam gitmiş. Yazısı gözüküyor.
Aha gitmiş. Tim tim tim. Tim lan.
Nasıl gözüküyor?
<laughs> Ya bunda da tim işareti yapılmıyor ki.
Keşke olsa. Efsane tim. Aa.
Olsun biz de şöyle gidek bari bilmediğimiz taraf.
Onlar tim zaten biz kaçar. Bir tane tim var. Bir de bizi istiyor yanına. Ne çekiyorsun lan saçını?
Ee, evet arkadaşlar, Survival Games dört map'ini seviyorum ama rotam <laughs> fazla yok. Ee, işte artık tim işareti yapabiliriz. Abi yemeğimiz de yok yalnız ya.
Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Klavyenin sesi çok geliyor biliyorum. Yani yeni klavye şey yaparsam, e, alabilirsem süper olur yalnız. Da bir tane ev vardı. O nerede? Hangi evde o ya? Şu traktörün ay şey bu vinçin içinde var bir tane chest. Hani vardı lan bunda chest? Ulan! Park yasak mı diyor. Ben boynum kaşındı. Ya. Hmm. Böyle bir bakalım. Abi böyle oyunu kazanamayız yalnız. Harbiden böyle kazanmamız imkansız. Zor değil, imkansız. Şuradan şurada dursun. La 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 la. Abi deathmatch'e kalırsam atacağım ya. Çünkü çünküsü yok, bilmiyorum. La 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 la. Bakak bakak bakak. Ama fazla yemeğim de yok ya. <clears throat> Bir tane ev vardı. Nerede o? Ulan niye durdu? Adam geliyor. Lan! Abi kaç. Hiç durma, kaç. İnşallah hack değildir abi. Hiç durma. Ortaya git kanka. Ortaya git. Bende çünkü bir şey yok. Sendekiler. Hatta sendekiler daha iyi kanka. Abi burada da adam var. Bunu keseceğim. Kestik, süper. Diamond iki tane. Süper, kaç abi. Abi kaç. Ah lan burada beni yapmasın. Abi kaç, kesecek. Lan nerede? Abi şöyle bir açığa çıkmam lazım. Şu şeyleri bunu ayarlamam için. Adamda çünkü chestplate vardı. Kimse geliyor mu?
Şunu giy, şunu çıkar, şunu giy. Şunu çıkar lan. Ana bunda bir şey yokmuş lan. Aa, bildiğin bana yaptı. Abi üç diamond. Yok. iki. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şunu al. Tamam bekle. ikiye şunu al. üçe şunu al. Başka golden apple al. Şunu al. Ya. Q yerine şey olsun. Şunu koy, şunu koy. Bunları al, bunu, bunu, bunu. Şimdi gidip diamond, diamond kılıç yapacağım. Allah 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 Allah. İki dakika acıkmak istemiyorum. Abi neredeydi o crafting left? Burasıydı herhalde. Aynen burasıydı. Hemen iki dakika diamond kılıç. Abi fark ettin mi? Ben neredeyse her oynadığım videoda diamond kılıç yapıyorum artık. Artık videonun balına mı geliyor neyse. Abi tam iyi ki diamond kılıcı yaptık. Ama bunlar, bu beni keser. Kanka team, kanka team, team. Team kanka team. Ağzını. Adam çakmakçı belli. Sadece çakmakla yakıyor. Kanka, kanka sa sakin kankalar. Kankalar sakin. Hoppa. Bak timler. Şimdi ben bu armorla onları nasıl alayım? Allah yukarıda ya. Ben bu armorla onları nasıl alayım kanka? Ben, ben bu armorla sizi nasıl... Ha, bu oyun berabere bitecek. Ben bu armorla alamam ki. Tabii ki de alamazdım.
Aa!
<laughs> Kardeşim de video çıkmadı sandı ama. <laughs> Mal gibi bağırdı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Özür dilerim.
Önemli değil. O da baskını yemiştim. <laughs> Yine. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.